Tamam.
Hadi. Şunu ben alayım.
Sigara diyorum. Nereden aldırabiliriz? Kaç paraysa vereceğiz.
Ne oldu?
Yok, hiçbir şey yok.
E niye bakıyorsun öyle?
Uzun zamandır ilk defa gülüyorsun da.
Ben bir kere hep gülüyorum.
Tabii. Sonunda unuttun Kerem'i.
Değil mi?
Aa, kusura bakma, Kerem dedim yine. Ö- özür dilerim.
Yok ya, önemli değil ama daha fazla ondan konuşmasak şimdi iti an çomağı hazırla durumu olmasın yani.
Tamam, tamam. Filme dönelim.
Ya neredesin be heyecane ya? Ağaç yaptın bizi burada.
Gel bakalım hayırsız. Gel, gel.
Gene hayırsız olduk.
Ee, ne geliyorsun, ne arıyorsun?
Ya haklısın. Ama söz veriyorum daha sık geleceğim ve her akşam seni telefonla arayıp böyle sapık gibi telefonun içine üfleyeceğim.
<laughs> Ay Allah canını almasın senin.
Bizimki yukarıda mı?
<laughs> Yukarıda geç hadi geç. <laughs> Ay Allah.
İyi misin?
Yani canım o kadar heyecanlanma. <clears throat> Ee, <clears throat> pardon, çat kapı girdim.
Öyle oldu gerçekten.
<laughs> Kardeşim gerçekten kusura bakma, şey Beycihane ile konuşurken bir şey demeyince ben de... Neyse, önemli değil. Biliyorum yani bölüyorum ama kısa sürecek. Şeyi konuşmak istiyorum seninle. Şimdi şey diyeceğim. Partiyi hallettik. Annemlerle konuştum. Biz de.
Ya telefon diye bir şey var canım, biliyorsun değil mi sen?
Biliyoruz canım. Herhalde aradık. Ama ne yapıyorsanız vallahi dünyadan haberiniz bile yok.
Sessizdeymiş, kusura bakma.
Al işte. Neyse. Ne diyorsun?
Sevim teyze bir şey demesin.
Yok ya, hiç merak etme, onları hallettim. Orada olmayacaklar.
Tamam o zaman. Sen de geliyorsun değil mi?
Hı? Ne izliyorsunuz? Şaka yapıyorsun. Ben buna bayılırım. Ah! En sevdiğim sahne. Bak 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 ne yapacak?
Barış, biraz gelsene oğlum.
Tamam anneanne. Sakın.
Hmm. Ne oynuyorsun?
Sana ne? Zaten geçemiyorum. Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Bayılırım.
Aa, nasıl yaptın onu?
Canım biz altıncı bölümdeyiz. Ama onu boş ver de asıl soru... Bunu nasıl buldum ben?
Ver onu bana. Ver! Kerem ver şunu.
Şişt, nasıl buldum?
Biliyorum teknede buldun.
Vay vay maşallah vallahi zehir gibisin.
Öyleyimdir.
Hı hı. Peki nasıl buldum teknede? Doğru. Sen o salak oyununu oynarken dikkatsizliğin yüzünden düşürdün. Şimdi ben de.
Kerem.
Zeynep.
Ya onu verirsin.
Hı.
Ya da seni çok pis döverim. Ver şunu bana.
Aa.
Ver dedim.
Ne oluyor burada?
Aa, hiç, hiç bir şey olmuyor. Ben... <clears throat> Evet. Annem aramış. Ben kaçıyorum. Size iyi eğlenceler. Partide görüşüyoruz.
Kusura bakma. Rahatsız ettim seni.
Öyle oldu biraz ya. Ya Barış ben de gideyim artık.
Tamam ben de seninle geleyim, birlikte gideriz.
Tamam.
Hadi geç.
Ay telefon.
Doğru söylüyorsun.
Uf, yine burada mı bu ya hala?
Hı hı.
Eve bırakayım mı?
Yok biz beraber yürüyeceğiz canım.
Beraber yürüyeceğiz dedim ama.
Merak etme. Bu saatte yalnız bırakmam herhalde seni.
Keşke hiç bırakmasam.
Efendim?
Hiç, ben teşekkür ederim.
Bırakmayayım mı sizi yavrular?
Manyak bu ya. Vallahi manyak yani.
İyi peki. Size iyi yürüyüşler.
Zeynep, bak eğer Kerem'in gelmesine kırıldıysan, kızdıysan cidden hiç haberim yoktu.
Yok biliyorum canım, farkındayım tabii ki.
Doğum günüme gelsen desem.
Yok ya, yalan o iş, olmaz.
Lütfen.
Ya ben senin doğum gününe gelmeyi çok isterim. İnan. Ya gerçekten çok isterim. Ama sonuçta orası Keremlerin evi. Yani şimdi bir sürü tantana, bilemiyorum ki.
Lütfen bir düşün. Ona göre haber verirsin, tamam?
Tamam, düşüneceğim.
Hadi yürüyelim.
Ay yine aynı yere attım.
Aa gitti.
Aa. Ya Allah iyiliğini versin seni.
Hoş geldin Zeynep'ciğim.
Hoş bulduk.
Neredeydin sen yine bu saate kadar?
Barışlardaydım anne.
İyi.
Bugün ne oldu biliyor musunuz?
Hı.
Marmara koşusuna katılıyorum.
Aa! İyi, ne güzel, aferin.
Da bir şey var.
Ne var yine Zeynep'ciğim? Ne var?
Şimdi bu koşu şehir dışında. O yüzden böyle bir güncük orada kalmam gerek. Cihan Hoca'yla.
Olmaz.
Olur ya, lütfen.
Olmaz Zeynep. Aa.
Dur hemen olmaz deme, bir dinle kızı.
Sen de gelsen.
Ya hayatta olmaz, hayır.
Sen gelmezsen ben de gitmiyorum o zaman.
Gitme. Bana ne? Kim alacak madalyaları?
Bana ne, kim alırsa alsın.
Gitme deme. Kırma şu kızı.
Anne lütfen, ne olursun ya, ne olursun.
İyi, tamam.
Yaşasın. Bir şey daha var.
Ne?
Cumartesi Barış'ın doğum günü.
İyi.
Gecesi.
Kim götürecek? Kim getirecek? Nasıl geleceksin?
Ben bunları bir yazı dizisi haline getirip o zaman sana sunacağım.
Zeynep. Hadi, hadi annem odana. Hadi. Hadi.
Öpüyorum sizi. İyi geceler.
İyi geceler.
<laughs>
Allah aşkına bak bak bak. Ay şuursuz seni. Bakar mısın? Gitti.